Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Yorumlarda sorulan hisseleri analiz edeceğim. YouTube'da, Facebook'ta, Telegram'da soruldu bunlar. eggub var, orge var, Sanko var, Logo, ttrak, GSD Holding, Ulaş Turizm'e bakacağım arkadaşlar. Sıradan başlayacağım. Eggub'ten başlayalım arkadaşlar. Şimdi böyle siyah bir düşen çizdim buna. Onu aşmış, sonra buraya tekrar onay almış. Bir yükseliş daha yaşamış. Burada iki tane tepe olması çok hoşuma gitmedi. Çünkü bu genelde biraz düşüş sinyali anlamına geliyor. Garanti olmamakla beraber. Oradan bir eksi puan veriyorum şimdilik. Biraz geri çekilme olabilir. O tepenin yüksekliği kadar aşağı düşerse de zaten 150 bölgesini gösteriyor. 150 bölgesiyle 157 bölgesini destek alabiliriz arkadaşlar. Şuradaki iğneyi aldım. Bir de buradaki iğne, iki tane destek. Bir de burada 163 bölgesi var. 20 günlük hareketli ortalama. Onun üstünde olduğu için de trendi şu anda hala yukarı gösteriyorum. Fiyat 167 şu anda. 50 günlük ortalamaya geçmekte zorlanıyor şurada pembe olan. O da 170'ten geçiyor direnç. 178'de 100 günlük ortalama. Burayı da geçememiş. 193'te de 200 günlük ortalama direnç olarak bekliyor. Daha önce 267 bölgesini görmüş. Burada siyah bir düşen çizdim. Şimdi bu düşeni değiştirelim. Şu iğneden çekeceğim. Bakın iki temasta yapıyor. Buraya da temas etti. Artık şu kırmızı düşeni kullanalım. Bunu sileceğim. Kırmızı düşen de arkadaşlar 100 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor diyebiliriz. Yani özellikle 179'un 178'in üstüne atarsa tekrar bir yükseliş dalgası olabilir. Tabii 193'ü geçebilecek mi bakalım 200 günlükte. Ya bu 100 günlük, 200 günlük, 50 günlük ortalamalar biraz serttir. Şu anda üçünün de altında gördüğünüz gibi 170'in üstüne attıkça biraz daha rahatlayabilir. Durum bu şekilde Eggub'te. Ne kadar değer kaybı var onu da bakalım. %36 bir değer kaybı yaşamış. Bakalım buralardan dönecek mi? Özellikle 150 liranın altına giderse biraz beklemekte fayda var yani. Problem olabilir. Geçelim. Orge'ye bakalım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şimdi Orge'yi de videoyu durdurdum sandım da devam ediyormuş. Burada 7.27 ile 8.27'de bir direnç var. Özellikle 7.27 bölgesi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bayağı bir dönüş yaşamış buradan. Burayı zor geçebilir. Zaten oraya iğne atmış, geri düşmüş gördüğünüz gibi. Tekrar bir düşen çizdim şuradan. Bu düşeni şundan dolayı çizdim. Buranın üstünde kapanış olmamış. Özellikle yani şurada 6.5'tan üstünde kapanışlar olursa günlük kapanış biraz olumlu olabilir orge için. 5.47 ile 5.82 bölgesine mutlak destek aldım. 5.82 biraz tutmayabilir ama 5.82'ye yakın zaten. Onun altında 5.47'ye kadar çekilebilir. Şunu şöyle biraz küçültelim.
Sonuç olarak baba dirençlerinde ortalamalarında altında olduğu için bunları direnç alacağız. Bakın hepsi birlikte toplanmış. 20, 100, 50, 200 günlük ortalamalar, yani 5.12 ile 5.23 bölgesi arası. Burayı geçmekte bayağı zorlanabilir. Geçerse de birden hızlanabilir. Tabii bu sefer de 6.50'ye takılma ihtimali var şu düşenden dolayı. Bakalım 20 günlük 6.15'in altında olduğu için şu anda trendi aşağı diyeceğim. 20 günlük ortalamada 6.15'ten geçiyor. Bakalım 6.15'i geçerse bir de 6.23 var üstünde 50 günlük. Oralara geçerse hareketlenme ihtimali var. Bir de yeni düşmesi çok olumlu değil bana. 1, 2, 3, 4, 5. Bir haftadır düşüyor. O da hoş değil. Bir anda böyle tekrar bir yukarı doğru hareket yapamayabilir. Geçelim Sanko'ya. Evet arkadaşlar, Sanko'da da böyle bir düşen çizdim. Büyük bir üçgen var burada gördüğünüz gibi. 8.83 bölgesi ve 7.84 bölgeleri destek aldım. 8, şu anda 9.39. Bu arada saat şu anda 2.40 civarı. Yani piyasa açık. Buralara düşerse belki denenebilir yatırım tavsiyesi olmadan 8.88 bölgeleri. Ya da şu üçgeni aşması gerekebilir. Üçgeni aşması için 10.60'ın üstüne atması lazım. Tabii şu harekette olma ihtimali var. Eğer böyle giderse bu üçgeni aşması daha küçük bir şeyler olacak yani. Bakın buraya kadar mesela oyalanırsa 11. ayın 18'inde diyor mesela. 9.35'te yetiyor mesela üçgeni kırmasına. Çünkü düşerek gittiği için üçgen, daha doğrusu doğru burada düşerek gittiği için herhangi bir zaman diliminde farklı fiyat aralıklarında düşeni kırıyor. Şu an için mesela bugün için 10.65 gösteriyor. Bugün olma ihtimali yok zaten. Yüzde kaç yükselmesi lazım? %10 yükselmesi lazım. Ha, bugün olma ihtimali de vardı. Çok düşük ihtimal. Yani yarından itibaren bir tavan yaparsa aşabilir aslında şeyi, düşeni. Durum bu şekilde. Kaçı görmüş? 16.72'yi görmüş bir kağıt. Bunda bir ne kadar değer kaybı var? %43 bayağı bir değer kaybı var. Yakın zamanda bir tavan tavan yapmış. 8. ayda. Tekrar yapar mı? Bayağı da zaman geçmiş aslında ama kısa vadeciler için diyorum bunu. Dediğim gibi destek bölgelerine dikkat edelim. Geçelim. Logo.
Arkadaşlar bu pause olayı olmadı galiba. Yine video işliyordu galiba. O ara bir sessizlik oldu da durdurduğumu sanıyorum. Durmuyor. İlginç bir hata var. Burada siyah bir yükselen var. Gördüğünüz gibi yükselen kırıldıktan sonra düşüş trendi başlamış. Özellikle 20 günlük ortalamayı da söylemiştim. Şu anda 41.35'ten geçiyor. Bakın maviyi şöyle takip etmiş. Kırıldıktan sonra hatta siyahtan önce bile sinyali vermiş. Birkaç kere çıkma şansı vermiş burada. 41.35'in altında trendi aşağı diyeceğiz şu anda. 50 günlükte tutmamış 39.90. O da çok hayır alamet değil ama bazen silkeleme de oluyor, yani daha doğrusu 50 günün altına sarkıtıp yukarı dönme ihtimali var. Altında 100 günlük ortalama takip edilebilir. 38-32, 200 günlükte 37-32. Bunlar sağlam destek olabilir. Buralarda belki elinde olmayan için denemeden olabilir ama 37'nin altında da bir stop olmak lazım. Yoksa onun aşağısında 34.5 ve 32-33 bölgeleri var. Daha önce 48-38'i görmüş bir kağıt arkadaşlar. Şöyle bir trendi kırdığı için biraz logoda çabuk toparlanma olmayabilir. Biraz belki bekletebilir. Durum bu şekilde. ttrak Türk Traktör'e geçelim. Evet arkadaşlar, Türk Traktör'de şöyle bir alçalan takoz tespit ettim. Bakın şurada sarı olan 200 günlük ortalama var ya, bakın bunun altına sarkmış. Mart pandemide. Ondan sonra 5 kat gitmiş arkadaşlar. Uzun bir rally. Şu anda 200 günün yine altında. Acaba böyle bir altına sarkıtıp yeni bir rally yapar mı? Mesela şöyle daha rahat anlatabilirim. Şöyle tekrar yukarı doğru. Çıkmıyor da çizdiğim şey gibi. Bakalım. Ama destekleri dirençlere vereyim ben. 240 görmüş bir kağıt şu anda 158. Ne kadar değer kaybetmiş ona da bakalım. Yani yakın zamanda çok değer kaybettiği için çok büyük bir beklentim yok. %34 değer kaybı var. Bir de şunu söyleyeceğim. Şurada düşen çizgi üstteki siyah. Sanki düşeni kırmış gibi yapmış. Üstünde kapanış da yapmış. Normalde girilme yer ama bir anda hani boğa tuzağı gibi bir şey olmuş. Çünkü şöyle bir teori olarak şöyle bir şey var. Pardon, çaydan da içelim. Şu alçalan takozu kırdığında sert kırar diyorlar. Ani bir yükseliş olur. O yüzden de normalde şu çizgiyi çeken bir insan şurada giriş yapabilirmiş aslında. Bak burada güzel de vermiş kısa alsat için. Bakalım tekrar kıracak mı? Yani tekrar kırması için 163'ün üstüne atması lazım. 200 günlüğün şu anda üstünde. 20 günlük pardon. 157'yi destek alabiliriz. 157 liranın altında tekrar şunun dibine kadar sarkabilir. 146'lar var.
166 direnç 50 günlük, 100 günlük 173, 200 günlük 182 dirençleri var. Özellikle 182'den kurtulabilirse yeni bir rally belki başlayabilir. Dediğim gibi şu geçmişteki hareketten bakarak söylüyorum. Durum bu. Şu anda 157 üstünde trend var diyebiliriz ama şu hareketten sonra artık çok çabuk bir hani taban taban beklentisi olmayabilir. Zaten tavan taban yapmış. Tekrar yine şöyle biraz aşağı doğru meyil şöyle çizersek olabilir. Ondan sonra belki şöyle bir hareket olabilir. Bakalım. Özellikle bu üçgene göre Aralık ayının başına kadar bir şeyler olabilir. Yani beklemek lazım. Aşağı doğru süzülecek mi böyle? Bir izleyelim. Bu da kayıtlı kalsın. Durum bu. Geçelim, neye geçeceğiz? GSD Holding demişiz. Arkadaşlar bu GSD Holding'de de gördüğünüz gibi 2.87 direnci yine yaklaşmış 2.63. Buralardan satış yeme ihtimali var ama 2.87 üstünde kapanışlar olursa, kalıcı olursa şöyle bir çanaktan 4 civarına kadar, 3.94 civarına kadar bir hareket olma ihtimali var. Şöyle. Teknik analize göre öyle. <laughs> Aslında Türk borsasından şu anda çok bir beklentim <laughs> yok. Yani güldüğüme bakmayın da çünkü doların pozisyonu çok iyi değil. Dolarda yukarı doğru bir hareket olma ihtimali var. 8.80 üstünde kalıcı olduğu sürece o ihtimal var ve hareket de etmiyor. Sanki bir şeye hazırlanıyor. Dolar 8.80 üstünde kalıcı olursa 8.78, 8.80, şu anda 8.86 olması lazım. O zaman hani dolar 9, 9.5 onlara doğru bir hareket, zaten 9'a yaklaştı da 9.5 ona doğru bir hareket edebilir. O yüzden borsaya çok şey yapmıyorum şu anda. Güvenemiyorum. Dolarda düşüş olursa bu dediğimiz çanak hedefleri tabii ki olabilir. Onu da söylemem. 4 lira çünkü çok büyük. Yani 8.90'da giriş yapsan yani %30-40 civarında bir potansiyel var. Yani çok çok aşırıda değil de orta vade için bir hedef sayılabilir. Dediğim gibi şu anda giriş yeri değil. Şurada siyahta bir trend çizdim arkadaşlar. Bu çalışıyor. Böyle seke seke. Özellikle gördüğünüz gibi 20 günlükte güzel destek olmuş. Dediğim gibi trend olarak bakıyorum 20 günde. O 2.42'den geçiyor. 2.42 altında fazla cebelleşmemek lazım. Zaten aşağıda 2.17'ler, 16'lar var bakın. 200 günlük, 50 günlük, 100 günlük var 2.02'de. Buralarda tekrar belki giriş denilebilir. Ama 2.42'nin altında bence trend aşağı döner. Böyle takip edilebilir. Geçelim. Ulaş Turizm kalmış sadece. Evet, şimdi Ulaş'ta da biraz da teknik analiz dersi niteliğinde biraz anlatmaya çalışacağım. Ulaş'ı soran arkadaşımız umarım terste kalmamıştır. Çünkü şu hareketi görünce acaba buralarda alıp terste mi kaldı da soruyor diye düşünmeye başladım.
Almak için de soruyor olabilir. Çünkü sorulalı gerçi bir hafta olmuş olabilir. Yani buralardan düşmüş alınır mı? Dediğim gibi böyle hızlı bir yükselişten sonra hemen böyle 5 gün, 7 gün, 10 gün düştükten sonra hisseye atlanmaz. Yani benim gözlemlerim bu şekilde. Mesela bir örnek şurası. Burada atlanmaz yani. Bekleyeceksiniz çıktığı yere düşmesini, bakın burada. Şimdi yine bir benzer bir olasılık olmuş. Burada daha önce gördüğünüz gibi çok da düştüğü yere düşmeden tekrar bir yükseliş. Bir tavan almış en azından. Hani alsaççılar ama sonra daha da aşağı inmiş. Şimdi burada da aynı durum olabilir. Belki şuradan bir yükseliş olsa bile bakın burada bir düşen çizdim. Bu düşeni geçemeden mesela şöyle bir hareket olma ihtimali var. Tekrar buraya düşebilir. O yüzden burada mantıklı olan üçgenin içinde olduğu için ya 3.39 civarına düşmesi beklenmeli buradaki. Orada girme denenip 3.30'larda 3.25'lerde zarar satışı yapılması lazım. Çünkü aşağısı boş. Ha belki şurası da var. Şurada bir yine daha var tepe. 3.30'ları gösteriyor gerçi orada. Yani 3.30'un altında inatlaşmamak gerekir. Ya da şu üçgeni kırması lazım. O üçgeni kırması için de 4.20'nin üstüne atması lazım. Ama 4.34'te zaten 200 günlük ortalama var. Bakın zaten onu geçememiş aslında. Çizgiyi çekmişim ama bu çizgiyi zaten ben